8. 25'i, 2019, ikinci hayatım başladı. Yani e, kolon kanseri olmuştum, kanserle tanıştım. Daha sonra, yani biliyorum ki beni zor bir süreç bekliyordu. Bu süreçte dayanmam gerekiyordu. Daha sonra ameliyat oldum. Kemoterapiye başlamıştık nasıl bir şey olacağını bilmiyordum ama çok acılı ve çok zor geçiyordu kemoterapilerim. Yani ayakta duramıyorsun, yürüyemiyorsun, yemek yiyemiyorsun. Düşüyorsun, zaman zaman düşmelerim oldu. Çok zor bir süreçti yani bu süreç. Sekiz kemoterapiden sonra hocam ben çok kötü oluyorum. Yani ne yapmamız lazım? Bana bir doğal takviyesi işte bir şey önerir misiniz? Kurkumit ve Bentonit önerdi doğal takviye olarak. Nasıl kullanacağımı anlattı bana ve ben düzenli kullanamadım ilk başta çünkü kemoterapi aldığım zaman mide bulantısı işte çok yaptığı için bir daha kullanamam diye düşüncesiyle ben kullanmadım. Ama bana düzenli olarak kullanacağımı söyledi. Hatta bana faydası kemoterapi aldığımda da radyasyonun etkisini düşüreceğini, işte bana iyi geleceğini söyledi. Kemoterapinin yan etkilerini azaltacağını, etkilerini yükselteceğini söyledi. Baktım da araştırdım, gördüm ki gerçekten bana iyi geliyor. O şekilde düzenli olarak iki ay ürünleri kullandım. Yani fark ettim çok iyi geldi çünkü kan taylarım çok iyi çıkmıştı. Ben bu ürünleri kullanmaya devam edeceğim. Size de tavsiye ediyorum. Kullanan, hiçbir yan etkisi olmayan ürünler gerçekten doğal. Kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bir kere deneyin, memnun kalacaksınız. Kanser güçlü değildir, güçlü olan bizleriz.